Kuralları.
Ya bu kurallara uy Eda ya da kalacak başka bir yer bul. Seni örnek alan iki tane küçük kız var bu evde.
Zeynep var ya, söyle benim yerime onu örnek alsınlar.
Of. Bir bu eksikti ya.
Lale Hanım.
Hazır mı şu meşhur yemeğin?
Masaya teşrifinizi bekliyor.
Teşekkür ederim ama ne demek bu?
Sadece yemek.
Yemek dediğinde ben böyle bir şey kastettiğini düşünmemiştim.
Lütfen. Sadece yemek. Söz veriyorum. Hem bugün bir kutlama yapıyoruz.
Ne kutlaması? Ateş, önce izin ver de ben bir konuşayım. Bu durumu çok düşündüm. Geçen gece söylediklerinden önce benim için iyi bir dost, sığınabileceğim bir limandın. Ama artık... Ateş, ne kadar ciddiydim bilmiyorum ama... Ege'nin onu seninle aldattığımı düşünmesi umurumda bile değil. Hatta bence iyi bile oldu. Benden vazgeçmesini kolaylaştıracak. Ama söylediklerinden sonra seninle hala dost olmam, ne de dostmuşum gibi davranmam, sanki bana Ege'yi gerçekten aldatıyormuşum gibi hissettiriyor. Tıpkı bu yemek gibi. Lütfen anla beni. Ateş, benim için geçmişten bir gölge olarak kal. Ne dostum ol ne de doktorum.
Lale. En azından doktorun olarak kalmama izin ver.
Hayır.
O başının içinde durmaksızın büyüyen şeyden seni bir tek ben kurtarabilirim. Bana söz vermiştin. Eğer planladıklarını yaparsan ki yaptın, çocuklarına istediğin gibi bir anne buldun. Pes etmeyeceksin, savaşacaksın.
Hayır. Tam olarak yapmadım Ateş.
Zor olan yaşamak, savaşmak değil. Zor olan ölmek.
Eğer savaşırsan yanında hep seninle savaşan ve bu savaşı kazanmış insanlar olacak. Ama şimdi vazgeçersen bir hastane odasında tek başına öleceksin. Bu savaşı kazanabileceğimizi biliyorum. Kutlama da bu yüzden. Yarın bundan sonraki hayatının ilk günü. Eğer bu kararı alırsan on yedi Mayıs'ı bundan sonra senin doğum günün gibi kutlarız.
Ben buna hazır değilim.
En azından yarın birkaç test yapmama izin ver. Her şeyin ne durumda olduğunu kontrol edelim. Lale, çok gecikiyoruz. Bundan sonra ben hazırım desen de çok geç olacak.
Merhaba.
Öğüt vermeye geldiysen çekemem, haberin olsun.
Belki konuşmak istersin diye düşündüm.
İstemiyorum.
Peki. Ben seninle konuşmak, arkadaş olmak istiyorum desem?
Bu taktikleri anaokulu öğretmenliği sınıfında mı öğretiyorlar? Kuşlar, çiçekler, böcekler. Seni seviyorum. Hayat güzeldir. Yaşamak değerlidir.
Bir kısmını. Diğer kısmını insan kendi öğreniyor sanırım.
Ailenin yanında her şey iyi ve düzenliyken mi öğrendin bütün bunları?
Hayatım senin sandığın kadar iyi geçmedi. Hala da çok iyi gittiği söylenemez. Herkesinki gibi.
Bak ne diyeceğim biliyor musun? Bence senin hayatın kendini kandırarak oynadığın bir oyun. Bütün bu iyi halin, herkese sevgiyle bakmak falan. Kendini sevmediğin için başkalarını seviyormuş gibi yapıyorsun.
Haklı olabilirsin. Ama merak ediyorum. Sen kendini seviyor musun? Bütün bu davranışlarının nedeni kendini çok sevdiğin için mi? Benim sende gördüğüm bu kadar akıllı ve güzel bir kızken bütün hayatına yazık ettiğin. Bazen yıllar sonra geriye dönüp baktığında kaybettiğin şeyleri çok ararsın. Ama ne yazık ki geri dönme şansın olmaz.
Ne?
Evlerine mi gittin?
Kimin evine mi?
Benimle oyun oynama.
Evet gittim, ne olacak?
Neden yapıyorsun böyle şeyler?
Çünkü merak ettim. Ailesini, nasıl bir insan olduğunu, bunca yıldır unutamadığının ne olduğunu merak ettim.
Şimdi de ailesiyle tanıştığın için bunu bana tehdit olarak kullanıyorsun, öyle mi? Sen istediklerini böyle mi yaptıracaksın?
Tanırsın. Çok iyi insanlar. Eminim ailesinin üzülmesini istemezsin.
Benimle istediğin kavgayı yap ama bu işle hiç bilgisi olmayan insanları bu işe karıştırma.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Madem öyle, o arkadaşına ne programa gideceksin ne de görüşeceksin. İzin vermiyorum.
Öyle mi? İzin isteyen var sanki.
Sen bilirsin. Git de gör o zaman ne olacağını.
Ne yapacaksın? Zeynep'e mi şikayet edeceksin beni?
Görürsün ne yapacağını.
Yarın söz ettiğim kontrollere gireceğine söz ver.
Sana söyledim, düşünmem gerek.
Tüm istediğim sana seçme şansı verebilmek. Ben elimden geleni yapayım, sonra sen neyi istiyorsan ona karar ver. Sadece her zamanki kontrollerimiz ve birkaç kan testi. Bunun ne zararı olabilir ki?
Tamam ama sadece kontrol. Bu tedaviyi kabul ettiğim anlamına gelmiyor, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Ve bu sadece bir doktor hasta ilişkisi olacak. Herhangi bir doktor hasta ilişkisi.
Her şey sen nasıl istiyorsan öyle olacak. Bunu başarabiliriz. Göreceksin.
Ateş, sen de ben de sonunda ne olacağını biliyoruz.
Çok çok uzaklarda yaşayan Pollyanna'nın en önemli özelliği, durum ne kadar kötü olursa olsun bundan iyi bir şey çıkartmakmış. Herkes Pollyanna'yı bu özelliğiyle tanırmış.
Nasıl yapıyormuş?
Örneğin, o gün arkadaşlarıyla oyun oynayacaklarmış bahçede.